Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Trakuş var. Trakuş'la birlikte As Ligi'nde otuz kill challenge yapacağız. Umarım başarabiliriz. Adamlar geliyor.
Atayım senin ben. Yukarıda silah vardı Berat, aşağı düştüm ben.
Baba çatıdayız ki.
Ya al.
Baba çatıdayız ki pompa ke.
Pompa ke, çatıda ke, manzaraya karşı ke.
Vallahi gelene tavayı basarım ha. Oğlum yukarıda adam sana geliyor.
Baba pompa ke. Son.
Saklanıyor orada bir yerde.
A- aşağıda aşağıda. Baygını kurtaracak kesin ve net. Baba pompa ke. Parçalıyoruz ke.
Parçalıyoruz ke.
E, neydi? Lana!
<laughs>
Burada ses var, ses var, ses var.
Lana. Gel geliyorum.
Geliyor adam.
Selam söyle.
Kalabalıklar çok tehlikeli şu. İki kişi, iki, iki, üç kişiler.
Ger gerçekmiş lan.
Gerçek, gerçek. Biri hemen sağ evimde. Üste çıkıyor ikisi.
İkisi de sahibinde. Bir saniye, onlara bir şöyle bir hediyem var.
Üç, üç baygın.
Çatım temiz mi benim?
O evde şu duvarda vardı biri.
Nerede vardı biri?
Dur. Şurada biri olabilir. Gelsene benimle.
Geliyorum, bekle.
Aha şuradan biri geliyor, rushlıyor.
Full rush hep rush mı?
Şurada. Onu bir bana bırak.
Reflex coming.
Reflex is coming.
Bir de ayrı ayrı ışınlanamıyoruz ha. Ben senin gittiğin yere gidebiliyorum.
Adam var, adam var, adam var, adam var. Tavayı yiyebilirim, ekranım yüklenmedi. Adam da böceğe dönüşüyor, adam da böceğe dönüşüyor.
Bekle sen. Helal.
Yat lan.
Oğlum mermim kayboldu.
Ne güzel işte de bana beş elli altı lazım. <laughs> Taklit o.
Aa bot.
Aa.
Aa.
Info lazım, info.
Ben sana vereyim abi, bunun çatısındadır kesin. Altta altta.
Atladı, ben basıyorum.
Çatıya çıkıyor. Çatıya çıkıyor, atlamıyor. Çatıda adam.
Berat adam beni yakıyor oğlum. Gel içeri giriyorum, içeri giriyorum. Girdim. Atladı bu taraf. Ağzına sıçacaktım senin. Tavalayacaktım adamın olmasaydı. Şerefsiz. Altı.
Adam var.
Ses var.
Burada. İki.
Sağ. Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Bir, bir bırak bana bırak şey olursa.
Bu bitti, direkt bitti. Yanarak.
Püh. Keşke ölmeyeydi.
Ama biri daha vardı ha. Var.
Tamam az bekle. Bekle bekle.
Bot bu.
Tarladaki yılanlar çok tehlikeli İranlardır.
Önümde.
E, gördüm. Ezersin lan sen bunu. Mal
Seni boğazladığımı görüyorum. Yani Allah-u Teala böyle istiyor.
bu zaten. <laughs>
<laughs>
Nerede bu?
Sağda.
Devam.
Yelek bakacağım. Sen kim, kar atmak kim ya?
Oğlum Trakuş'um lan ben. Quick atarım bak. Bak gördün mü adamı vurdum.
Tek yemedi ya. Araç geldi.
Araç araç araç. Dur burada.
Evde duracağım. Evde duracağım.
İki baygın.
Çok iyisin. Bura.
La yakın bu.
Bak ben de o bende.
Şey. Okey.
Kanka öleceksin mi bugün? Çocuk ağaçta açık rush atıyorum ya.
At at.
Şimdi kitini bastı pik.
Ee, dava geliyor dava.
Oo buralar karışmış.
Kilise mi be?
Oo otomekalar. Bas bas kiliseye bas.
Düz gidiyorum, vurdun A V M'yi.
Adamı görüyorum burada. A V M yok olmaz. Normal vuracağım.
Düşükte duruyorum.
Uç uç. Çok uçtun çok uçtun. Yukarıda iki kişi daha var. Helal.
Zoro'yum lan ben. Sol.
Sağda fight. Sağ, önümüzde fight. Tepede kaldın, aldık hepsini. Şey.
Motor.
Sos. Motor. Oğlum biri atıyor. Helal, bir tane A V M vurmuştu onun ağzına.
Gördüm gördüm. Hele. Ya iki kilo aldılar ki ya. Mot motoru direkt aldılar motoru.
Aldılar mı?
Lan neredesiniz be? Neredesiniz?
Abu Dağ'dalar. O ağaç da bu da.
Bu da mı?
Abu da, Abu da. Allah belanı versin. Atsana şu infoyu. F ikiyi kıracağım. Aha bak işte burası. Sollu şu dağda dur. Yine bu dağda bir cenabetlik var. Info gitmiyor. Ha burada duracak.
Tamam. Adamlar oraya alır ki. Bekleyelim, alan gelecek zaten.
Biz biz araçla gitseydik daha erken alırdık.
Buggy döndü.
Ya gel orayı al. Almış almış işte ya. Tamam acele etmene gerek yok. Bir kişi zaten.
iki. Minimum.
İki mi? Berat bir tık geri çekilebilirsin. İkisi de mi?
Hı hı.
Hu hu zor musun be?
Ulan nasıl aldım lan ben onu? <laughs>
Oğlum alan geliyor, alan geliyor. Sen niye kit dönmedin?
Dönerim ya, yetişir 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 yetişir.
Hemen şey, hemen buggy, hemen buggy, hemen buggy.
Git, git yetişir.
Yetişir mi?
Zoro'yum lan ben. Sol. Buggy. Vurdun.
Yok lan sen vurdun. Uy!
Adam ölmüyor.
Dağda, dağda Berat dağda. Sis, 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 sis. Yola da sis atman lazım. Zıplıyor la bu.
Son iki de çocuk zıplıyor. Anlamadım.
Tamam gel sen beni kaldır, sen beni kaldır. Boş ver. Sağında Berat, sağında.
Duydum.
Kankam arkadaşın zıplıyor senin.
Gel yanıma gel.
Bekle.
Bırak onu gel. Bırakın gelsin bırak.
Timiti basalım.
Tamam bas. Bak çocuk duvardan çıkmıyor hiç. Heh.
Silahlarını bırakmış oğlum çocuk.
Okey. Alo ses, sesim geliyor mu?
Alo.
Kanka sesim geliyorsa zıpla.
Az önce
Geliyor.
Heh.
Abi, abim az önce seninle.
Geliyor abi.
Arkadaşın niye sıkıyordu? Sen zıplıyorsun.
Abi ben onu tanımıyorum yani.
Ha.
O şey otomatik eşleşmekten bulmuştum.
Ha.
Nasıl gidiyor?
İyiyim abi sen.
İyi ben de çok şükür. İyi ben de.
İsterseniz öldürebilirsiniz.
Gel kanka patlayalım seni.
Trakuş abi, ben Discord'da seninle konuşmuştum.
Oğlum konuştuysan beni niye vuruyorsun?
Adım Mert'ti.
Yok abi e, şey.
Kanka patlıyorum.
Abi.
Sağlık olsun. Hadi elinize kolunuza sağlık.
Çok uzatmayalım.
Aynen.
Eline sağlık dostum. Evet arkadaşlar, Trakuş'la birlikte otuz kill challenge'ı başardık. otuz kill aldık. Ben de yirmi bir, Trakuş'ta dokuz kill vardı. Yaklaşık da bir e, dört bin yüz hasarımız var. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoya like atıp kanala hala ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.